Değerli izleyenler, şimdi ise bir nankörlük haberiyle karşınızda olacağız. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde bir evde yardımcı olarak çalışan hırsızlık zanlısı ev sahibinin şüphesi üzerine yerleştirmiş olduğu kameraya yakalandı.
Edinilen bilgiye göre Siverek ilçesine bağlı Bahçeli Evler Mahallesi'ne bir evde yardımcı olarak çalışan M T, evde bulunan çelik kasadan küçük miktarlarda para çalmaya başladı. Kasadan sürekli para eksildiğini fark eden ev sahibi evine çelik kasayı görecek şekilde kamera yerleştirdi. Bir süre sonra kamera kayıtlarını inceleyen ev sahibi yardımcı olarak aldığı M T'nin farklı tarihlerde kasadan para çaldığını fark etti. Ev sahibinin durumu polise bildirmesi üzerine gözaltına alınan M T işlemlerin ardından sevk edildiği hakimlikçe tutuklandı.